Burada hesapları olan kim varsa, şu an Türkiye'ye yapılan yardımlar var ya, Yunanlısından Ermenisine, en sorunlu olduğumuz. Ne bileyim Amerikalılar, Almanlar, İsveçliler, her yerden geldiler. Yunanistan'dan gelenlerin içinde işte ağlayan doktorları gördük falan, değil mi? İnsanlık halleri bunlar falan. Bunlar katiyen aldatmasın bizi. Tam tersine şu an siyasetçiler, oradaki karar alıcılar, çünkü e, çivisinden boşal, boşalmış bir dünyada herkes vahşileşir. Yani şu an vahşi siyasetçiler yönetiyor dünyayı. Vahşi bunlar. Yani Dendias geliyor e, Türkiye'ye, işte değil mi? Nazik bir ziyarette bulunuyor güya, işte gönlümüzü alıyor falan. Dendias'ın Türkiye e, senaryoları değişti mi kafasının içindeki? Asla. Tam tersine bilendi. Türkiye'yi bu durumda yakaladılar ya. Ha. Çok anlaşılır, biraz kötü bir ifade kullanacağım ama üstümüzde tepinmeye geliyorlar.
Son dakikalar, belgeseller ve programlar için abone olmayı unutma. Çünkü anladığın yerdesin.